Herkese merhabalar. Eve Dönüş Bileti isimli yarışma programıyla durağımıza gelmiş bulunmaktayız. Bakalım o şanslı kişi kimler olacak? Ablalar katılmak istemeyecek. Onları gözünden anladım. Merhabalar. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
YouTube'da yayınlanacak Eve Dönüş Bileti isimli bir yarışma programımız var. Gideceğiniz lokasyona ücretsiz bir şekilde eşlik ediyoruz ve yolda para ödüllü sorularımız var. İlk sorumuzu bilmiş olursanız araca geçiyoruz. İlk 3 soru baraj sorumuz. İlk 3. soruda elenirseniz elendiğiniz noktada yarışma bitiyor. Biletiniz kesiliyor. <clears throat> Katılmak ister misiniz?
Nasıl güveneceğim size? Ben de otobüs bekliyorum.
Nasıl güveneceksiniz?
Evet.
Alelen zaten aracımıza YouTube logosu yazıyor. Zaten YouTube'a girdiğiniz zaman fragmanımızı da yayınladık. İlk bölümlerimiz çekiliyor şu anda.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Yine de siz bilirsiniz. Nasıl ikna edebilirim sizi?
Yani şu an ben de otobüsümü bekliyorum aslında da.
Tamam. Kafanıza takılan bir soru işareti var mı? Yarışmak ister misiniz bizimle?
Olabilir.
Soruyu bilirseniz biletimizi kazanıyorsunuz. İstanbul'un fethi kaç yılında yapılmıştır?
İstanbul'un fethi 1453 yılında fethedildi.
İstanbul kaç yılında fethedilmiştir? O zaman bileti kazandığınız araca doğru geçelim. Buyurun. Eve dönüş bileti tüm hızıyla devam ediyor. Evet, tekrardan hoş geldiniz. Öncelikle sizi tanıyalım.
Hoş buldum. Teşekkür ederim. Öncelikle konseptinizi gerçekten çok beğendim. Benim ismim Ömer Faik Tan.
Tamam.
28 yaşındayım.
Evet.
Nişantaşı Üniversitesi'nde gazetecilik okudum. Ondan önce de İstanbul Üniversitesi'nde işletme yönetimi ön lisans bitirdim. Şu anda da yaklaşık 3 yıldır medya sektöründe yer alıyorum. Böyle bu şekilde.
Çok güzel. Tek seferde CV'nizi tek seferde söylediniz.
Güzel oldu mu? <laughs> Evet.
Evet, evli misiniz?
Şu anda bekarım.
Şu anda bekarsınız.
Evet.
Kaç yaşındaydınız?
28 yaşındayım.
Aslen nerelisiniz?
Aslen Elazığlıyım. Aslında oranın uzun bir hikayesi var ama Elazığlıyım yani.
Tamam. Vaktimiz uzun zaten. İlk 3 basit soruda elenmezsiniz inşallah.
<laughs> Hı hı.
Uzun uzadıya gideceğiz.
Evet.
İyi denk geldi.
Evet, çok iyi denk geldi.
Bayağı bir beni zorladınız ama durakta.
<laughs> Evet.
Kamera arkasında da zaten organlarımı çalmayacaksınız değil mi?
<laughs>
Size nereden güvenebilirim? YouTube'a girdiniz, fragman var ama bölümler yok.
Evet, evet. Çünkü evet, nasıl ki evet, çünkü biliyorsunuz devir artık insanlar maalesef nereden ne çıkacağı bilinmiyor.
Nasıl güvenebilirim? Biliyorum maalesef.
O yüzden tabii ki de düşünmek zorunda kaldım ben de.
Evet.
Böyle.
Evet Ömer Bey, o zaman hazırsanız ufak ufak heyecanınızı yenmek için ilk soruyla başlayalım mı?
Hazırım.
O zaman ilk sorunuz gelsin.
Yazılarında ne, nerede, ne zaman, nasıl, neden ve kim sorularına cevap vermeye çalışan birinin mesleği aşağıdakilerden hangisidir? A. Şair, B. Gazeteci, C. Tercüman, D. Şarkı sözü yazarı.
Hmm. Bu bildiğim yerden geldi açıkçası.
Bir düşünün. Biliyor musunuz?
<laughs> Biliyorum, evet.
Neymiş cevap?
Gazeteci.
Emin misiniz?
Diğer şıkları bir daha alabilir miyim?
Şair, tercüman, şarkı sözü yazarı.
Şair, tercüman, şarkı sözü. Evet, direkt gazeteci.
Bakalım o zaman cevap B şıkkı gazeteci miymiş? Tebrikler Ömer Bey, ilk sorunun cevabı gazeteciydi.
Teşekkürler.
B şıkkıyla doğru cevabı verdiniz. <clears throat> Bu şekilde devam edersek, önümüzdeki iki soruyu daha geçersek yolda kalma ihtimaliniz yok.
Hı hı.
Kafanız rahat bir şekilde gideceğiniz lokasyona gidiyoruz.
Ya tamam. Soruları bileceğime eminim.
Yolumuz zaten
Yani ilk sorular böyleyse şimdiden.
ilk ufak, basit.
<laughs>
Heyecanınızı yeneceğiz.
Tamam.
Sorun yok onunla yana.
Tamamdır.
Genel olarak da böyle misiniz? Sakin bir mizaca mı sahipsiniz?
Aslında ben evet sakin bir insanımdır ama
Bir de sizde neyi gördüm? Garantici bir insansınız. Özellikle dışarıdayken mesela, az önce dediğim gibi kamera arkasında ille de nasıl güveneceğim size?
evet, evet. Hı hı,
İlle de nasıl güveneceğim size?
evet. <laughs>
Fragman var, bölüm yayınlanmamış, ya organlarımı çalar.
Evet. <laughs> Ya ben yarışmayı kabul ettim ama hala bende birazcık tedirginlik var açıkçası.
<laughs> Neden?
Neden? Yani nasıl gidiyoruz, ne tarafa gidiyoruz, bu güvence insanlara nasıl veriyorsunuz çok merak ediyorum. Bunu gerçekten merak ettiğim için soruyorum bu arada.
Nereye gidiyoruz? Gitmek istediğiniz lokasyona gidiyoruz zaten.
Gitmek istediğim lokasyonu henüz belirtmedim galiba ben size ama. Evet.
O zaman Ömer Bey hazırsanız ikinci soruyla devam edelim.
Hazırım.
Batan geminin malları bunlar diye seslenen biri ürünlerinin hangi özelliğini vurgulamak istiyordur?
Ha,
A. Ucuz olması, B. Taze olması, C. Lezzetli olması, D. Dayanıklı olması. Batan geminin malları bunlar. Duymuşsunuzdur.
evet, duydum. Şıkları tekrardan söyler misiniz?
A. Ucuz olması, B. Taze olması, C. Lezzetli olması, D. Dayanıklı olması. Şıklarımız bunlar. <clears throat>
Hmm, o yüzden diyorum.
Cevabınız nedir Ömer Bey?
Ucuz olması.
Emin misiniz?
Evet, eminim.
Bakalım o zaman cevabımız A şıkkı ucuz olması mıymış?
Hı.
Tebrikler Ömer Bey, cevap A şıkkı doğruydu. Ucuz olmasıydı. Evet Ömer Bey. Bir gülme krizi geldi size de. <laughs> Neyse, hazırsanız üçüncü soruyla devam edelim mi?
Tamam. Hazırım.
Dizide rol gereği ölen fakat gerçekte gıyabında cenaze namazı kılınan ve her ölüm yıl dönümünde hatırlanan oyuncumuz hangi dizide rol almıştır? A.
Hmm.
Ezel, B. Deli Yürek, C. Aşk-ı Memnu, D. Kurtlar Vadisi.
Soruyu sadece bir daha söyleyebilir misiniz?
Tabii. Dizide rol gereği ölen.
Evet.
Herhangi bir dizide rol gereği ölüyor. Fakat gerçek hayatta o kadar sevilen bir karakter ki Türk halkı tarafından gıyabında cenaze namazı kılınıyor.
Evet. Evet. Karakter ki. Evet. Cenaze namazı.
Her sene ölüm yıl dönümünde hatırlanıyor. Lokma dahi dağıtılan bir oyuncu.
Hatta şey
Evet. Ama hangi dizide oynadı?
hangi dizide oynadı?
Ezel mi? Deli Yürek mi? Aşk-ı Memnu mu?
Aşk-ı Memnu dizisini çok iyi biliyorum. Diğer dizileri Aşk-ı Memnu'yu evet, hatta şu anda tekrardan başladım o diziye.
İzler miydiniz Aşk-ı Memnu'yu? Evet.
Aşk-ı Memnu olduğunu düşünüyorum ama dediğim gibi diğer dizileri ben çok fazla izlemedim açıkçası.
Kurtlar Vadisi'ni, Ezel'i, Deli Yüreği falan.
Kurtlar Vadisi'ni az çok izledim. Hatta şeyi söyleyeyim mi? Gökhan Kırdar'la falan tanıştım ettim. O kısımları evet, Gökhan Kırdar'la bir röportaj yaptık.
Aa, Gökhan Kırdar'la mı tanıştınız? O zaman bu soruyu bilmeniz lazım aslında da.
İşte dediğim gibi ben Kurtlar Vadisi dizisini çok izlemedim ama Kurtlar Vadisi ile Aşk-ı Memnu arasında gidip geliyorum şu anda.
Cevabınız nedir?
Kurtlar Vadisi mi?
Cevabınızı merak ediyorum.
Ben Kurtlar Vadisi diyorum.
Emin misiniz?
Şu anda çok <laughs> emin değilim ama <laughs> çünkü Bihter de çok sevilen bir karakterdi. Hatta Bihter'in de mezar taşı var ama Kurtlar Vadisi diyeceğim ben.
Bihter'in gıyabında
<laughs> Yo, oradan oraya bağlayacağım işte.
cenaze namazı kılın. Ya nasıl pekiştirdiniz, ben onu merak ediyorum.
<laughs>
Şu an Vadici tayfa eğer bunu izliyorsa cevabınız D şıkkı Kurtlar Vadisi mi?
Evet, izliyorlarsa Kurtlar Vadisi.
Emin misiniz?
Evet, eminim.
Bakalım o zaman cevap D şıkkı Kurtlar Vadisi miymiş? Tebrikler ve çok şükür doğru cevabı verdiniz.
Evet.
Bir an Aşk-ı Memnu diyeceksiniz diye çok korktum.
Evet. <laughs> Çünkü gerçekten hani Bihter de seviliyor ediyor. Onu da çünkü ölüm yıl dönümünde.
Gıyabında cenaze namazı kılınıp her yıl ölüm yıl dönümünde hatırlanacak bir karakter mi?
Ama evet, öyle dediğiniz için.
Çok şükür doğru cevabı verdiniz.
Evet. Evet.
Artık arabadan inme gibi bir korkunuz kalmadı.
Ya ne güzel. <laughs> Ne yapayım? Ne?
Evet, artık tek seferde gideceğimiz lokasyona doğru hareket ediyoruz.
Harika.
Artık araçtan inme, biletinizin kesilme durumu söz konusu değil.
Çok sevindim. Hı hı.
Evet. O zaman hazırsanız dördüncü güzel sorumuzla devam edelim mi?
Hazırım.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kadın pilotu kimdir? A. Halide Edip Adıvar. B. Afet İnan. C. Nezihe Muhittin. D. Sabiha Gökçen.
İlk kadın pilot.
Evet, ilk kadın pilotu sorduk sizlere.
İlk kadın pilot.
Evet.
Bu soruyu biliyorum.
Bence de.
Evet. Sabiha Gökçen.
Emin misiniz dememe gerek yok sanırım bu sefer.
Yok, eminim.
Çünkü eminsiniz zaten. Bakalım o zaman cevabımız D şıkkı Sabiha Gökçen miymiş?
Evet, eminim.
Gelsin. Tebrikler Ömer Bey, cevabınız Sabiha Gökçen'di. Doğru cevabı verdiniz.
Teşekkürler. Evet.
Genel olarak hayatta hep böyle sakin bir mizaca mı sahipsiniz?
Aslında sosyal bir insanım. Çünkü birçok etkinliğe gidip geliyorum.
Evet.
Konserlerde, tiyatroydu, şuydu, buydu. Çok fazla çevrem var aslında. Ama bazen tabii ki kendi içime de kapandığım oluyor.
Herkesin oluyor.
Evet, herkesin zaman zaman olduğu gibi.
Kesinlikle.
O zamanlarda da daha çok kitap okumaya yöneliyorum.
Evet. Evet, şu anda aynı zamanda bir joker hakkınız var. Yeni bir joker kazandınız.
Ya,
Halka sor joker hakkı.
ya,
Tabii. Halka sor joker hakkıyla.
halka soru.
Tabii.
Nasıl olacak?
Bilemediğiniz soruda yol üzerinde giderken zaten herhangi bir güzergahtaki otobüs durağında iniyorsunuz.
Hı hı.
Elinizde soru kartı. Halka 60 saniye süre içinde, çekingen bir insansınız biraz değil mi?
Biraz evet o konularda biraz çekingen bir insanım ama
60 saniye süreniz var.
hı
Bir sonraki soruyu bilemediğiniz takdirde halka sor joker hakkını kullanmak istiyorum dediğiniz takdirde elinizde kartla beraber dışarı iniyoruz.
hı, tamam,
Ondan sonra yol üzerindeki herhangi bir İETT durağından bahsediyorum.
evet,
Artık İETT durağında 60 saniyeniz var. Kaç kişiye sorabilirsiniz? Soruyu yöneltiyorsunuz. Aldığınız cevaplar doğrultusunda cevaplar sizde kalıyor.
hı hı,
Düşünüyorsunuz en çok halkımız hangi cevabı vermiş?
evet.
Yarışmaya o cevaplarla devam edebiliyorsunuz.
Yani dediğim gibi birazcık çekingen bir insanım ama yanında olacaksanız bir şansımı denemek isterim ama nasıl yapabilirim yapabilir miyim bilmiyorum.
Ben zaten yanınızda ineceğim. Bu soruyu mesela bilemezsiniz şu an.
<laughs>
Kullanabilirsiniz. Şu an biraz sizi zorlayacak bir soruyla geliyorum.
Hmm. Soruyu da merak ettim açıkçası.
Hazır mısınız?
Hmm. Hazırım.
Türkiye'nin en yüksek dağı aşağıdakilerden hangisidir?
Hmm.
A. Kaçkar Dağı, B. Erciyes Dağı, C. Ağrı Dağı, D. Süreyya Dağı
Hmm. Bu biraz düşündürücü bir cevap.
demiştim.
Evet.
O yüzden zaten Joker hakkını tam olarak burada tanımlıyoruz.
Coğrafya. <laughs> Evet. Yani dediğim gibi
Çünkü buradan sonraki sorularımız artık karmaşıklaşmaya başlıyor. Zorlaşmaya başlıyor.
iyice zorlaşmaya başlıyor.
Kesinlikle.
Tamam bir şansımızı deneyelim. Siz de yanımda olacaksınız. Siz de beni yönlendireceksiniz. Şansımızı deneyelim.
Tamam o zaman bu soruya halka sor joker hakkını mı kullanmak istiyorsunuz?
Evet.
Yarışmacımız Ömer Bey halka sor joker hakkını kullanmak istedi. Bakalım duraktakiler bu soruya ne diyecek? O zaman aşağı doğru inelim.
Ya ben biraz <laughs> vazgeçtim gibi ya.
Neden? Yanınızda ben olacağım zaten.
Yani olacaksınız ama durak çok kalabalık. Biraz çekindim açıkçası.
Çekineceğiniz hiçbir konu yok.
Yok ben vazgeçiyorum.
Emin misiniz?
Evet eminim.
Halka sor joker hakkını kullanmak istemiyorsanız bu sorumuzun cevabını alabilir miyim?
Evet.
Türkiye'nin en yüksek dağı aşağıdakilerden hangisidir? A. Kaçkar Dağı, B.
Hı hı.
Erciyes Dağı, C. Ağrı Dağı, D. Süreyya Dağı. Evet, cevabınızı alabilir miyim?
Hmm.
Cevabım Erciyes Dağı.
Emin misiniz?
Evet, eminim.
Evet, yarışmacımız Ömer Bey B şıkkı ile Erciyes Dağı dedi.
Hı hı.
Bakalım o zaman cevap B şıkkı mıymış? Gelsin.
Çok merak ettim. Gerçekten B şıkkı mı?
Ben de şu an merak ediyorum. Fakat maalesef doğru cevap C şıkkıyla Ağrı Dağı olacaktı Ömer Bey.
Ya, aa, karıştırmışım.
O yüzden dedim çekinecek hiçbir şey yok. Ben sizin yanınızda olacağım. Aşağı beraber inelim. Halka soralım.
Evet, evet.
5 kişiye sorardınız. 60 saniye süreniz var. 5 kişiden illaki 3'ü veyahut da 4'ü Ağrı Dağı diyecekti zaten.
Diyecekti aslında.
<clears throat> Hani bu soruda elenmeyecektiniz.
Evet, evet,
Ama yine kaybettiğiniz bir şey olmadı.
evet.
Para ödülü kazandınız. Geleceğiniz lokasyona ücretsiz bir şekilde eşlik ettik.
Hı hı,
3 baraj sorusunu da geçtiniz zaten.
hı hı.
Ekstra eklemek istediğiniz başka bir şey var mı? Nasıl buldunuz? En önemlisi o.
Ekstra, evet.
Onu ben merak ediyorum. Çünkü dışarıda beni bayağı bir terlettiniz, beni yordunuz.
<laughs> Evet, size, evet. <laughs>
Konseptimizi yorumlar mısınız?
Evet, konseptiniz gerçekten çok güzel. Ben çünkü ilk başta dediğiniz gibi çok tedirgin yaklaştım.
Bayağı bir tedirgindiniz.
<laughs> Evet.
Kamera arkasını ben biliyorum.
<laughs> Çok yani orada da fark ettiniz zaten çok çekingen bir insan olduğumda herkese böyle güvenmedim etmediğimi.
Bayağı bir tedirgindiniz. <clears throat>
Ama şu anda geleceğim lokasyonu gerçekten bıraktınız sağ salim. <laughs> O yüzden evet.
Sağ salim bıraktık.
<laughs> Evet, yerinde, evet.
Organlarınız yerinde. Doğruyu.
<laughs> Evet, gerçekten güzel bir konsept.
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Umarım gerçekten bu program çok fazla izlenir ve çok fazla tanınırsınız.
Çok sağ olun. O zaman dışarı doğru uğurluyorum size.
<laughs> Tamamdır.
Para ödülünüzü takdim edeyim.
Tamamdır.
Evet Ömer Bey. Sizinle yarışmak güzeldi.
Evet,
Teşekkür ederim.
evet. Ben teşekkür ederim.
Şöyle ben size para ödülünüzü takdim edeyim.
Teşekkür ederim. İçinde gerçekten de para var mıydı? Yoksa? <laughs>
Açıp bakabilirsiniz Ömer Bey, buyurun. Buyurun.
Tamam, bakayım. Aa, gerçekten de varmış. Şaşırdım.
Gerçekten de sizi buraya kadar da getirdik.
Evet. <laughs> Bu kadar tedirgin olmama gerek yokmuş.
Çok kuşkucu bir insansınız ama.
Evet.
Genelde de sanırım böylesiniz.
Aslında birazcık dediğim gibi medya sektöründe olduğum için güvenden yana evet maalesef ki bizim sektörde o şart mesleki deformasyon evet varmış.
Güvenden yana bayağı bir evet. Para var mıymış görebilir miyim ben de?
Buyurun.
Tamam.
<laughs> Evet, ikna oldum gerçekten.
İkna oldunuz mu? Geldiğiniz yere de geldik. O zaman teşekkür ederim.
Evet, evet.
Sizlerle yarışmak güzeldi.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Tekrardan buyurun Ömer Bey.
Evet.
Sizinle yarışmak güzeldi. Mikrofonumu alayım öncelikle.
Tabii ki buyurun.
Var mı eklemek istediğiniz başka bir şey?
Tekrar teşekkür ederim. Gerçekten bu kadar sıcağın altında ben orada beklerken beni buraya getirmeniz çok mutlu oldum.
Bizler teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Geldik değil mi? Doğru yer.
Evet, doğru yerdeyiz. Evet.
Paranız cebinizde.
<laughs> Evet.
Başka bir soru işareti var mı?
<laughs> Şu anda yok. Teşekkür ederim.
O zaman eve dönüş bileti tüm hızıyla.
Devam ediyor.
Hadi gidelim.